Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün her ay olduğu gibi yine temettü portföyümün bana tamamen pasif gelir olarak ödediği tüm temettü miktarını, Kasım ayında bana temettü ödeyen şirketlerde yaşanan son gelişmeleri ve yılın sonuna yaklaşırken dünya borsalarında ve ekonomideki son gelişmeleri sizinle paylaşacağım. Buna ek olarak Aralık ayında satın almayı planladığım 3 hisseyi ve neden bu hisseleri satın alacağımı sizinle paylaşarak her hafta olduğu gibi yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Biliyorum her zaman söylüyorum ama eğer sizin için hazırladığım videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen az bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra da GrønTV'de yatırımcılık hakkında bana sorular da sorabileceğiniz videolarımı da izlemek isterseniz beni oradan da takip edebilirsiniz. Son dönemde kanala göstermeye devam ettiğiniz ilgi için teşekkür eder. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Kasım ayını sonlandırıp yılın sonuna daha da yaklaşırken Amerikan Merkez Bankası 227 bin yeni iş eklediği ve istihdam raporlarında beklenenin üzerinde gelen bu güçlü performansın yatırımcılarda pozitif bir hava yarattığı, yıl sonuna doğru faizlerin bir derece daha düşüreceği beklentileriyle yatırımcıların borsalarda alım yapmaya başladığı, Trump'ın Amerikan başkanlığı zaferini açıklamasıyla seçim süreci boyunca verdiği sözlerin sektörler üzerindeki etkisinin yaşanmaya başlandığı ve Bitcoin'in tarihteki en yüksek fiyata erişerek rekor kırdığı bir ayı geride bıraktık. Yaşanan tüm bu gelişmelerin sonucunda dünyanın en büyük borsası olan Amerikan borsasının performansını izleyen S&P 500 endeksi yaklaşık %5'lik bir değer artışı yaşadı ve bunun sonucunda da ben de oldukça kazançlı bir ayı geride bıraktım. Kasım 2024 sonunda temettü portföyüm bir önceki ayın da üzerinde bir seviyeye gelip yine rekor kırdı ve bir ayda tam tamına 187 bin liraya yakın bir fiyat artışı yaşayarak tam tamına 1 milyon 77 bin Danimarka kronu, yani günümüz kur farkıyla yaklaşık 5 milyon 311 bin Türk lirası seviyesine gelmiş oldu. Beni kanalda daha önce takip eden izleyicilerimin bilebileceği üzere ben uzun süredir borç kapama amacıyla yatırım yapmıyordum. Ancak bu ay sonu itibariyle yatırımlarıma devam edeceğim ve hem temettü hem de büyüme yatırımları yaparak hem bana ödenen temettülerle pasif gelir kaynağımı artıracağım hem de büyüme hisselerine yatırım yapmaya başlayarak portföy büyüklüğümü de artırmayı planlıyorum. Şimdi lafı daha da uzatmadan gelin hep beraber temettü portföyümün bana Kasım ayında ödediği tüm temettüleri ve bu hisselerin arkasındaki şirketleri konuşalım. Bu arada bugün bahsedeceğim hisseler benim portföyümdeki tüm hisselerim değil, bana sadece Kasım ayında temettü ödeyen hisselerdir. Bunu da şimdiden not düşelim. Kasım ayında bana ödenen ilk temettüyü Kanada'nın en köklü ve en büyük bankalarından biri olan ScotiaBank ödedi. ScotiaBank özellikle son bir yıllık sürede %30'luk bir fiyat artışı göstererek yatırımcılarını sevindirmesine rağmen geçtiğimiz hafta yayınladığı çeyrek sonuçlarında beklenenin altında bir gelir raporladı.
Bunun dışında şirket 100 yılın üzerinde bir temettü geçmişine sahip olmasıyla tüm temettü yatırımcıları için oldukça güvenilir ve stabil bir seçenek olacaktır. Son olarak şirket özellikle gelişmekte olan ülkelerin ekonomilerine yaptığı yatırımlarda birazcık muhafazakar bir büyüme kaydedeceğini öngörmesine rağmen kalitesi ve uzun süredir yatırımcılarına yaptığı kesintisiz ödemeleriyle portföyümden asla çıkarmayı düşünmediğim bir şirkettir. ScotiaBank %5,5'a yakın bir temettü verimiyle Kasım ayında bana tam tamına 2451 Türk Lirası ödedi. Kasım ayındaki ikinci temettümü ödeyen şirket, portföyümdeki iki telekomünikasyon firmasından biri olan ve Amerika'daki en büyük iletişim firmalarından biri olan Verizon'dı. Verizon son bir yıllık süreçte %10'luk tutarlı bir hisse fiyat artışı göstermesine ek olarak Amerika'daki en büyük kablosuz ağ altyapısını işletmektedir. Verizon analistler tarafından geçtiğimiz 3 yıllık süreçte değerinin çok altında işlem gördüğü düşüncesiyle notlanan bir hisse olmasının yanı sıra faizlerin düştüğü bir ekonomide yüksek temettü verimiyle birçok sabit gelir yatırımcısını da kendine çekebilecek güçtedir. Verizon portföyümde performans olarak en kötü hisselerden biri olsa da asla satmayı düşünmediğim bir şirkettir ve %6.4'lük bir temettü verimiyle Kasım ayında bana tam tamına 3027 Türk Lirası ödedi. Kasım ayındaki 3. temettümü Verizon'ın en büyük rakibi ve Amerika'nın en büyük başka bir telekomünikasyon şirketi AT&T ödedi. AT&T son bir yılda %41'in üzerinde bir hisse fiyat artışı göstermeyi başarmasının yanı sıra 19 gibi bu büyüklükte ve stabil bir gelir üretebilen şirket için hesaplı bir fiyat kazanç oranı ile işlem görmektedir. AT&T geçtiğimiz hafta sürdürülebilir büyüme planını açıklayarak yatırımcılarını uzun vade için pozitif sinyaller vermesinin yanı sıra yeni başkan seçilen Donald Trump'ın söz verdiği gibi kurumsal vergilerde indirime gidilirse Amerikan altyapısına daha fazla yatırım yapacağını açıkladı. Son olarak AT&T geçtiğimiz hafta share buyback dediğimiz hisselerinin bir bölümünü geri satın alacağını açıklamasıyla fiyatında daha da artışa gideceğini yatırımcılarıyla paylaşmış oldu. AT&T 2 yıldır portföyümde hisse performansı negatif olan bir şirket olmasına rağmen son aylardaki performansıyla kâra geçen bir yatırımım oldu ve %4,5'un üzerindeki temettü verimiyle şirket Kasım ayında bana tam tamına 1708 Türk Lirası ödedi. Kasım ayındaki dördüncü temettümü dünyadaki en büyük tütün tedarikçilerinden biri olan ve benim de portföyümdeki en uzun süreli temettü ödeme geçmişine sahip şirketlerden biri olan Universal Corp ödedi. Universal geçtiğimiz ay 100 milyon dolar değerinde hissesini geri satın alacağını açıklamasıyla hisse fiyatında bir artışa işaret etmesine rağmen son dönemlerde hisse fiyatı olarak yatırımcılarını çok mutlu edememiş bir şirkettir. Bunun dışında şirket New York borsasına geç teslim ettiği bazı dokümanlar nedeniyle de yatırımcılarının kafasını karıştıran ve korkutan bir ayı geride bıraktı.
Universal sağlam iş modeli ve herhangi bir ekonomide de para kazanabilecek bir şirket olması nedeniyle daha fazla portföyüme eklemeye devam etmesem de portföyümden asla çıkarmayı düşünmediğim bir şirkettir. Universal %6'ya yakın bir temettü verimiyle Kasım ayında bana tam tamına 2131 Türk Lirası ödedi. Kasım ayındaki 5. temettümü ürünlerini her gün marketlerden satın aldığınıza emin olduğum dünyanın en büyük tüketici ürünleri firmalarından biri olan Procter & Gamble ödedi. Procter & Gamble, sadık müşteri tabanına sahip birçok ürünüyle ekonomide çalkantılı günlerde de yatırımcılarına para kazandırabilecek bir şirkettir. Nvidia, Microsoft veya Tesla gibi gelecekte çok hızlı bir fiyat artışı beklenebilecek bir şirket olmasa da Procter & Gamble özellikle zor günlerde güvenli temettü ödemeleri ve az oynak hissesiyle portföyüme daima eklemeye devam edeceğim şirketlerden biridir. Procter & Gamble %2,5'a yakın bir temettü verimiyle Kasım ayında bana tam tamına 1340 Türk Lirası ödedi. Kasım ayındaki 6. temettümü ödeyen şirket aylık temettü ödemeleriyle bilinen ve bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olan Realty Income'dı. Realty Income son yıllarda fiyat performansı olarak yatırımcılarını çok memnun edemese de oldukça sıkıcı ama bir o kadar da yüksek gelir üretebilen güçlü bir iş modeline sahiptir. Realty Income her ne kadar temettüleriyle yatırımcılarına para kazandırabilmiş olsa da yeni yatırımcı çekme konusunda son yıllarda zorlanan, aynı zamanda pahalı bir hissedir. Ama bu şirket benim portföyümden asla çıkarmayı düşünmediğim bir şirkettir. Realty Income %5,5'un üzerindeki bir temettü verimiyle Kasım ayında bana tam tamına 372 Türk Lirası ödedi. Kasım ayındaki 7. temettümü ödeyen şirket, Amerika'daki en büyük ve köklü ilaç firmalarından biri olan ve geliştirdiği çeşitli heyecan verici ilaçlarla gelecekte de fiyatını katlayacağına inandığım AbbVie'ydi. AbbVie, geçtiğimiz ay şizofreni tedavisi için geliştirdiği ilacın klinik deneme aşamasını geçememesi nedeniyle yatırımcılarında bir hayal kırıklığı yaratsa da portföyündeki birçok yeni ve heyecan verici ilacıyla gelecekte de fiyatını arttıracağına emin olduğum şirketlerden biridir. Şirket son 5 yılda dolar bazında tam tamına %102'lik bir fiyat artışı göstermesinin yanı sıra uzun yıllardır kesintisiz ve arttırarak her çeyrekte yatırımcılarına temettü ödeyebilmiştir. AbbVie benim portföyümde ağırlığı en fazla olan ikinci şirkettir ve %3.7'lik bir temettü verimiyle Kasım ayında bana tam tamına 3480 Türk Lirası ödedi. Kasım ayındaki 8. ve son temettümü yine her ay temettü ödemesiyle bilinen ve bir iş geliştirme firması olan Main Street Capital ödedi. Her ay temettü gelirimi paylaştığım videolarımda üzerinde çok sık durduğum için bugün çok fazla detaya girmeyeceğim ama şirket son bir yılda dolar bazlı %30'un üzerinde bir fiyat artışı gösterebilmiş ve yatırımcılarına da her ay temettülerini düzenli bir şekilde ödeyebilen bir firmadır. Özellikle nakit akışı seven yatırımcılar için çok iyi bir seçenek olduğunu düşündüğüm Main Street Capital her ay olduğu gibi Kasım ayında da %5.3'lük bir temettü verimiyle bana tam tamına 989 Türk Lirası ödedi. Tüm bu temettüleri topladığımızda Temettü portföyüm 2024'ün Kasım ayında her ay olduğu gibi yine bana tamamen pasif gelir olarak tam tamına 15.503 Türk Lirası ödedi. Ben portföyüme her ay yatırım yapmaya devam ederek finansal özgürlük macerama borsalar hangi seviyelerde olursa olsun, dünyada ne yaşanırsa yaşansın adım adım yürümeye devam edeceğim. Şimdi Kasım ayında ne kadar temettü kazandığımı konuştuğumuza göre gelin Aralık ayında satın alacağım 3 hisseyi ve neden bu hisseleri satın alacağım üzerine konuşalım. Aralık ayında satın alacağım ilk hisse portföyümde hem temettü verimi hem de ağırlığı en yüksek şirketlerden biri olan ve bir iş geliştirme firması olan Ares Capital'dır. Ares Capital'ın notu Wells Fargo analistleri tarafından geçtiğimiz haftalarda arttırılarak endüstrisindeki en güçlü iş geliştirme şirketlerinden biri olarak kendini gayet kanıtlayabilmiş bir şirkettir. Aralık ayında satın alacağım ikinci hisse portföyümdeki tek yatırım fonu olan Vanguard All World High Dividend Yield ETF'tir. Buraya uzun süredir yatırım yapmıyordum. Ancak birazcık daha fonlara ve büyüme hisselerine yatıracağım stratejim sonucunda VYMI koduyla işlem gören bu fona her çeyrekte birazcık daha eklemeye devam edeceğim. Bu fon içinde yüzlerce yüksek verimli temettü hissesinin barındırmasının yanı sıra çok düşük bir işlem ücretine sahip olmasıyla uzun vadede çok kazandıracağına inandığım bir fondur. Aralık ayında satın alacağım son hisse ise portföyüme uzun süredir eklemek için beklediğim Vanguard S&P 500 Endeks fonudur. VOO koduyla işlem gören bu yatırım fonu içinde Amerika'daki en büyük 500 firmayı barındırmasına ek olarak önümüzdeki dönemde faizlerin daha da düşeceğinin beklentileriyle büyüme hisselerinde oluşabilecek fırsatları risksiz bir şekilde yakalayabilmek için yapacağım bir yatırımdır. Tüm bu hisselere toplamda 140 bin liralık bir yatırım yaparak yılı kapatmayı planlıyorum. Bu arada son olarak lütfen benim hisselerimi bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü hepimizin yatırım amacı ve finansal beklentileri farklıdır. O yüzden benim portföyüm hepinizin ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir portföy olmayabilir. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer sizin için hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altında da hep söylüyorum biliyorum ama yorum ve düşüncelerinizi paylaşırsanız elimden geldiği kadarıyla hepinize geri dönüş yapmaya çalışacağım. Kanala gösterdiğiniz ilgi için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.